Afrika'dayız. Sınırı aç, sen de bir yara sar. Allah razı olsun sizler, sizler de bir yara sar. Ve kardeşlerimizi tutmak istedim. Sizler Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Kuşlarına rağmen hastalarına şifa versin. <Sınırlar> selamlar. Şimdi hocamız dua edecek hep beraber, köyünle beraber inşallah. açız. Rabbim sizler hayırlarınızı kabul etsin. Abi, abi, abi. abi. sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor. Videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.